Hani bir gerilla gardening konuşmuştuk ya, İsa vardı işte, o İsa bu İsa. Abi sen anlat.
Guerilla Gardening'i zaten sevgili Bilal e, bahsetti bir önceki videosunda ve bu bölgede de Renkliköy'de de kamu boşluklarına, oradaki kadastral boşluklara ve gördüğümüz her toprak gördüğümüz yere de elimize e, tuzlukları alacağız. Oranın endemik tohum türlerini bulup özellikle aynı sefa bitkisi özelinde her yeri turuncuya çalma gibi bir gayretimiz olacak. E, tabii Tohumluk Vakfı'nda da sevgili Pınar Ayhan'dan da bu konuda desteğimizi isteyeceğiz.
Yani tohumu vakıftan, tuzu da vakıftan çözersek eğer bize bir kalıyor iş gücü mü, insan gücü mü?
Bakalım konuşacağım sevgili Pınar Ayhan'la <laughs> ulaşıp bu konuyu çözmeye çalışacağım ben.
Tamam. Ama bize insan gücü lazım olacak sanırım.
Kesinlikle zaten bu bir etkinlik yani e, kendi kendimize sen ben yapmayacağız bunu.
Hı hı. Evet.
Peyzaj mimarları, mimarlar, şehir bölge planlamacısı, e, bitki bilimciler, e, bütün ilgi gösteren herkes, vatandaşlar bu etkinliğe katılacaklar.
Doğa severler vesaire.
Yakın zamanda da bunu organize edip e, ağırlamayı da planlıyoruz Elmadağ'da şu an.
Evet, bunun duyurusunu da ayrıca yapacağız.